Çok hayrandım sana.
Ne mutlu bana.
Özellikle böyle topa bakmazdın abi. Yani öyle oyuncu çok azdır. Genellikle futbolcular top sürerken topa bakar. Vedat abi böyle sanki hani bir baloya gidiyormuş gibi. Hiç bir tek eğildiği şey penaltı atarken.
Çok dik oynardı.
Evet.
Böyle eğilirdi. Değişik bir penaltı stili vardı. Hep ters köşeye atardı. Kaçıra kaçıra kupa finalinde kaçırdı ama onu gelecek haftalarda anlatacağız.
Bir de tabii e, bir tane penaltı kaçırdım zaten. Ondan sonra da atmadım.
yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş beş tarihini de söyleyelim.
Doğru, sen söylersin tabii. Benim öyle hatırım.
Daha Vedat bilmez onu. Bak sen Tuğrul biliyorsun.
Vallahi doğru tabii. Ya şimdi Tuğrul top oynamanın başlıca sebeplerinden biri kendine güven. Ya ben e, her zaman şimdi bir futbolcu eskisi olarak Beşiktaşlı oyuncularla seyahatlerde falan hep onu söylüyorum. Ya Beşiktaş'ın büyük taş olduğunu anlamaları lazım. Beşiktaş'ta forma giyen bir oyuncu hiçbir zaman kiracı gibi top oynamayacak. Ev sahibi gibi oynayacak. O top Beşiktaşlı'nın oyuncağı. O top Beşiktaşlı'nın topu. Yani öbür takım lüks. Beşiktaşlı oyuncu kaybederse oynayacak karşı takım. Ben onun için Beşiktaş'ın oyuncusunu hep üst seviyede oyuncu istiyorum. Ben kendimden söylüyorum, bu ukalalık diye değil. Ben hangi ayağımla oynadığımı bilmiyordum. Benim nereme gelirse oramla top oynuyordum. Ya ben sol ayağıma geldi, sağ ayağıma geldi. Ben farkında değildim.
Nasıl bir şey? Baba ikinci başkan. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Bu arada Vedat abi aileden Beşiktaşlı. Rahmi Okyar, e, rahmetli Rahmi Okyar hem bizim futbolcumuz. Değil mi? Hakkı Kaptan zamanında üç ayda olsa oynadı.
Tabii eski. Tabii ya benim e, tabii benim <laughs> sülalemde başka bir takımı tutan bir insana rastlamadım.
Kartopu Rami meşhur.
Belki babacığımın getirdiği bir şeydi bu.
Ne kadar güzel. Bu arada kuzenim de benim çocukluk arkadaşım. on yıldan beri maça gittim.
Tabii o da yani hepsi benim bütün sülalem hasta Beşiktaşlı.
Alican kulakları çınlasın.
Ben de ilk önce her derde bunu söylüyorum. İlk önce Müslümanım, sonra elhamdülillah Beşiktaşlıyım.
<laughs> Ne kadar güzel.
Ya bir kere Beşiktaş'ta olmak büyük keyif. Yani her şeyin üstünde büyük keyif. Onuru falan bir tarafa bırakıyorum. Yani bir Beşiktaşlıyım demek benim için zaten onur. O zamanki futbolcular için de öyleydi. Çok zorluklar içindeydik. Bu güzel adam bilir zorluklarımızı. Hakikaten bizim genç takımın oyuncularının falan gelip gidecek paraları yoktu ya.
Paraları yoktu. O zamanlar maaşını ben alır bazen getirirdim.
Vallahi billahi.
Vedat'ın maaşını sana vermiyorum derdim genç takıma veyahut da bizim takımdaki yani A takımda oynayan e, parası yetmeyen kişilere dağıtırdım.
Genç takıma bölüştürdük. Evet.
Ama Vedat öyle bir alıştırmış ki Vedat abi bu yaşa geldi hala parayla işi yok değil mi abi?
Vedat almazdı. Bana dağıt derdi. <laughs> Hiç yoktu.
Bilmem ben parayı tanımam da ama bu e, ya taşımam da bilmem de zaten karım da vermez bana.
Hiç taşımazsınız.
Çünkü ben <laughs> on liralık bir şey yediğim zaman yüz liralık bahşiş veriyorum. Bana verirse paramız bitecek. Sormam da ne kadar param var.
Hiç alışveriş falan da yapmazsınız.
Yok yapmam. Yapmam bilmiyorum.
Evden bir şey ısmarlarlarsa ne yaparsınız?
Getirmem zaten. Gelmem eve gelmem. Bir kere yaptım zaten.
<laughs> Ne, ne yaptınız?
Ya bunu artık herkes biliyor. Bu fıkra gibi oldu. İlk evlenirken tabii bu çok eski senelerde dedim ki bak Asuman ben öyle sokakta dolaşan adamlardan değilim. Öyle elime bir ekmek alacağım bilmem ne. Bana bir şey bir sipariş verirsen ben almam, eve de gelmem. Bu şaka zannetti herhalde. Bir gün geldim. Akrabaları var Asuman'ın, evdeler.
Tabii telaş içinde gencecik de bir kız, aman limon yok dedi, aşağıdan limon alsam dedi. Manavdan tabii dedim. Gittim on beş gün sonra Yalova'ya gittim. on beş gün sonra geldim. Termalde kaldım. Limonla geldim eve.
<laughs> Bir daha istemedi.
Şimdi otuz sekiz otuz dokuz senedir evliyim, daha hiçbir şey istemedim.
Asuman ablamıza da buradan selam yollayalım.
Evet. <laughs>
Gerçekten yani olmasa sana bakan da olmaz yani. Bebek gibi bakıyor.
Evet.
Onu da kabul etmek lazım.
Bakıyor, evet öyle. Allah razı olsun.
Hiç değişmedin, futbolculuğunda da böyleydin. Aynı kilo. Biraz saçlar çok hafif beyazladı.
Çok hafif değil, biraz <laughs> fazla bu yazdı. Ama normal.
Ben senin bir röportajını hatırlıyorum abi. Beşiktaş'ta ilk oynadığın yıllarda bıyıklarım vardı sadece. Sonra bir röportajında dedim ki e, bu Beşiktaş şampiyon olana kadar sakalları kesmeyeceğim dedim. Şampiyonluk göremeden Beşiktaş'tan ayrıldın.
Evet.
Ondan beri de sakallısın.
Evet. Ama çok olduk ondan sonra.